Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk.
Ben de Kravlet.
Ve bugün Sade Survival'ın ikinci sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Ve evet, bugün önemli bir karar aldık. Evimizi ağaca yapacağız. Ben şimdi makas yapacağım ve Doğukan da <laughs>
Kat çıkacağım ve <laughs> kat çıkacağım biraz kötü oldu ama.
ya zaten aynen evin zaten ben bu yerdeki livleri falan, yani yaprakları falan genişleteceğim daha.
Duvar falan halledeceğiz biz yani bu bölüm. Doğaçlama. Bana dedin sandım ha.
Yani şimdi ben bir gidip makas yapacağım. Kazma var mı, taş kazma? Taş kazma lazım dedim.
Taş kazma var. Al.
At.
İşte bu bölüm böyle geçireceğiz.
Ama biraz daha yukarı yapsaydık keşke ya.
Daha çıkarız yukarıya.
Aa, hatta evet, yukarı yaparız. Dur, yukarı yaparız, daha mantıklı.
Daha da yukarı çıkarız ya. Bak merdiven boşuna mı yaptık biz? Ben. Ben yaptım.
<clears throat> Burası mı olacak?
Abi adamın bir tanesi yorumlara şey yazmış lan, gördün mü?
İyi, o zaman sen buraya doğru bak, yukarıdaki yaprakları kır. Yukarı doğru devam ettir.
Tamam.
Odun falan kaz, al baltayı.
Sen o şey gördün mü, yorumu gördün mü?
At baltayı, görmedim.
At. Adam şey yazmış. Bölümün kısaca özeti Lifluk'un merdiven yapması yazmış.
Ya, aklı adam anasını satayım.
<laughs> 45 dakikada yaptım merdiveni. Ben yine merdivenden gireyim o zaman, bölüm sonunda falan şey yaparız.
Ok.
Şimdi ben bu yan taraftaki ağaca çıkalım mı? Çıkacağız mı? Çıkmayacağız mı? Sen niye kırdın ki oradaki şeyi?
Ya yanları kırdım. Şimdi ortalara biraz daha yaprak ekeceğiz. Ekeceğiz.
Ah.
Ve orasının ortasını genişleteceğiz. Kare güzel bir alan yapacağız. Güzel bir ev olacak.
Tamam.
Anladın mı? Bebeğim.
Üçüncü bölümde de maden ineriz. Çünkü biz şey yapmak istemiyoruz. Çok hızlı ilerlemek istemiyoruz. Mesela bu bölümden maden inmek falan istemiyoruz. Bunu da başta kararlaştırmıştık biz.
Ya ilk önce güzel böyle modern bir ev yapalım da her şeyi ayarlayalım. Ondan sonra madene inmek en iyisi. Mesela güzel chestler falan koyarız. Hani işte iron şey pardon, maden chest'i, işte odun chest'i, taş chest'i falan. Onları güzel bir şekilde ayarlayalım. Düzenli bir şekilde olsun. Seri hem güzel gitsin hem de görsel açıdan güzel olsun.
Havalı olsun. Aynen. Çok konuştun.
Aynen, değil mi? TP Laflock.
Evet.
Ulan ya. Niye kırıyorsun salak? <laughs> Al şunları.
Neyleri? Aa, bana şeyler at. Slab'leri at.
Yaparsın, o kadar molotofon değilsin.
Ne? Ne?
<laughs> Molotofon.
Molotofon ne ya?
İşte bilemezsin.
Pardon abi.
3 tane demirimiz oldu. Makas nasıl yapılıyordu lan? 3 tane demirden mi?
İki tane demirden. Çapraz koyuyorsun. Senin çapraz bağlarını diyordun ya bana bir ara.
Çap. Ha, çap. Ha. Lap. Aa. Hop pardon.
Dur dur dur, tamam. Tamam, sakin ol.
Sakin.
Olmadı.
Trink.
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 Trek.
Trink. Ve shears.
Shears.
Ben basıp gidiyorum buralardan.
<laughs> Gidemiyorsun.
Aşk ya yeter lan.
<laughs>
Ah! İçin acıdı değil mi ben düşünce?
Evet.
Çünkü bana aşıksın.
Mertkan lütfen.
He.
Mertkan lütfen. Millet bizi gay zannediyor bazen.
He. Değil mi?
<laughs> Ya geri zekalı. <laughs>
<laughs>
Ciddiye alacaklar şimdi.
Ne yaptın lan?
Ne?
Ne yaptın?
Neyi?
Osuruk sesi gibi geldi.
Yaptım. Hıa.
Oo, çok güzel lan. Kırılıyor hemen.
Ne? Ne lan?
Leaves'ler.
Onlardan çok kırılan insanlardır.
What the insan?
Ne insanı?
Hangi insan? Neymiş insan?
Aga yapmanın daha kolay yolunu buldum ya. Tamam yaptım.
Ne yapmanın ne yolunu buldun?
Merdiven yapmanın kolay yolunu buldum.
Ya direkt ladders yapsan daha mantıklı değil miydi?
Hayır. Lütfen Mertkan. <laughs> Salak. Abi bana da getir shears. Sen demirleri nereden buldun ya?
Ha, stack yaptım zaten. Gittim aldım ya.
Nereden?
Ya gittim maden yaptım. Gel götüreyim istiyorsan.
Tamam tamam shears ver.
Yok bir tane var.
Yaprak ver.
Git demir bul.
O zaman ben madene gidiyorum. Aa ben gitmeyeyim abi ya.
Bir yeni mesaj. Slum.
Canım, sınım, canım, ben şu bokların yanına gideyim. Evet en yaratıcı yorumlarınızı bekliyoruz hatta. Aa Mertkan etkinlik geldi aklıma.
Be. Sus be.
Mertkan mesaj yazma şimdi biz sıçacağım bacağına.
Efendim, efendim.
Şey yapacağız abi.
Ney?
Şimdi ben diyeceğim en yaratıcı yorumlarınızı gönderin diyeceğim. Şeyle ilgili, bölümle ilgili. O, en yaratıcısını da alacağız, söyleyeceğiz burada videoda. İsmini falan da söyleyeceğiz.
Ya sen amma özenti bir çocuksun ya.
Ne kimden özenmişim lan?
Ne bileyim. Böyle laf olsun diye söyledim.
Şu an geldi aklıma lan.
Ben de laf olsun diye söyledim zaten.
Biliyorum. Boklar çok.
Ve şiir kırılır.
Boklar güzel. Bundan sonra bok.
Neredesin lan?
Bokçuyuz. Arkandayım.
Ev nerede?
Yukarıda. Şuradan çık. Sağa dön. İyi de burada madene de gidilmez aga ya. Aa!
<laughs>
Şerefsiz. Arkadan vurucu. Yalnız ha tamam.
Oğlum ev nerede?
Ya bulamadım mı?
Bulamadım tabi.
Salaksın da ondan bulamadım.
Buldum tamam.
Tamam.
Lan nereye gitmiş öküz ya?
Ya Mertkancım.
Efendim aşkım.
Lütfen. Ya Mertkan.
Efendim.
Sıçacağım bacağına yeter.
Efendim.
Efendim? Kömür lazım kömür.
Ya senden çok oyun sesi açık be.
Konuş bakayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk.
Konuş dediğinde başka bir şey bilmiyorsun zaten.
<laughs> Tabii siz muhabbeti bilmiyorsunuz.
Mabet.
Muhabbet. Ya abi az önce şiir okumuştum Mahmutlara.
Hey.
Bak şimdi şiiri unuttum ya. Sen bilirsin onu ya. Yahya Kemal'in şeyi var ya. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Onun devam başı neydi?
Bir dakika. Ürkütürsün vakvakları.
<laughs> Benim <laughs> ürkütürsün bak bakları ne aldı?
O değil mi?
<laughs>
Eğer ürkütmezsen vakvakları.
Gerizekalı, sen çok yanlış yere geldin.
Abi.
Gerizekalı. Hayır, nasıldı?
Kanka!
Gelmişse sefalet vakti bilmem ne, bir gemi kalkar bu limandan.
Ya ben nereden bileyim onu be?
Ya kültürsüz.
Yalnız bunun altına şimdi şey dizmek lazım. Wooden plank dizmek lazım.
Evet, yok oluyor yoksa.
Spruce. Aynen. Onu dizmek lazım. Sen dız o.
Dızo. Dızo.
I am Dızo. I am the legend.
I know.
Altındaki leaves'leri kır. Leave. Leave. Leaves'leri kır. Şey yap.
Ne?
Bak sen oradan kır.
Ne kırayım?
Ya yok bir şey Doğukan.
Hacker.
Yok bir şey.
Espri yaptım az önce.
Gülmediğime göre komik değildir.
Abi bence köşelerine koyalım. Köşeleri zaten şey yapar.
Ya sen hani koyma.
Su lazım, su.
Ne yapacaksın suyu? Susadın mı?
Evet.
Su mu içeceksin?
Susan. Yani Susan.
Susam. Susam. Sus a.
<laughs>
Susam.
Susam sokağı.
Açıl susam.
Konuşan.
Boğaz.
Aynen. Dın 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 dın. Düştüm lan o.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Şimdi biz böyle konuşuyoruz. Siz dalga geçiyorsunuz falan diye düşünmeyin sakın.
Ya abi evet, yani biz öyle, yani biz değişik insanlarız, tamam mı?
Yani bizim aramızdaki muhabbet bu.
Bizi yani onu hemen açıklamana gerek yoktu aslında.
Biz salağız. Ha. Başka zaman açıklardık onu da keşke. Keşke açık. Ya lanet olsun ya. Ya. Ah.
Ayrıca Mertkan birkaç da duyuru yapalım aga.
Ben bilmiyorum şu an. Sen konuş, ben devamını getiririm büyük ihtimal.
İşte biliyorum hani sen devamını getireceksin, oyundan diyorum. Bu
Bak şimdi en zor kısmı bana bırakacak şerefsiz ya.
The Crafting Dead serisi devam ediyor.
The Crafting Jack.
Episode 3 4 4. Yeah, okay, oh, I'm right. Yeah, take it down. Neyse. Hızlı yapı kapışmaları devam ediyor. Yalnız onda birazcık aksama oldu çünkü o zor çekilen bir video.
Çünkü Doğukan elini kaybetti.
Evet, benim şu an sol kolum yok. Ben hayır, sol kolum yok.
Neden? Sağ kolu yok. Sağ eli yok.
<laughs> Sağ eli yok.
Fazla.
Abi ağacın içinde mahsur kaldım.
Fazla. Fazla
Fazla ne?
as. Sa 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 sa.
Sağ. Sağ.
Kanka şimdi bana şey lazım. Balta. Ballıta lazım yani. Ya.
Bana da lazım.
<laughs> Hadi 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 çıksana. <laughs> Hadi. Ah, yeah. Atsana balta.
Balta yok ki. Balta var, sen varsın.
Tamam. Ben odurum yani, ben balta değilim.
Ne sandın?
Ya. Adam sandık eşeğe.
Alnımıza değdi eşeğe.
De.
Buralara torç koy.
Ben öyle her torça koymam.
Torç koy dedim. Torca koy demedim.
<laughs>
Salak. Lafı götünden anlarsan tabii böyle olur.
Hey hop.
Aşağıya torç koy lan.
Ya time set.
Hayır.
Çektim bile.
Videodayız. Ya niye yapıyorsun Mertkan?
Şu an box çektim sanki.
Ha o çektin sandım ha.
Ya ben öyle her şeyi çekmiyorum biliyorsun değil mi? Aa.
Biliyorum.
Anca seni çekerim. Harbi gay sanacaklar bizi, Allah'ım yarabbim ya.
Ya abi aynen ya. Biz bu arada çok cıvıttık.
Ya sen öylesin de şimdi ben de.
Aramızdaki muhabbet tamamen şeyimizden. Hani uzun zamandır ki <laughs> uzun zaman
Şeyimizden diyor bir de ya. Ne oldu lan, neye güldün?
<laughs> şeyimizden dedim ya. Uzun zamanki dostluğumuzdan oluyor bu.
Oğlum muhabbeti ben çıkarıyorum, ben gülmüyorum, sen gülüyorsun, salak insansın.
E salak, muhabbet çıkartan insan gülmez zaten. <laughs> Aptal. Hani şey Hunger Games atıyorduk ya.
Ya sen gel şuraya şey yap.
Az önce Hunger Games atıyorduk ya.
Kömür topla. Evet.
Ben öldükten sonra bir çığlık attım.
Evet. <laughs>
Ya üstten dedem aşağı indi. Üst kattan bak dedem aşağı indi. Ne oluyor dedi.
Nasıl çığlık atıştı o ya.
Dedim oyun oynuyorum.
Ulan ne güldüm. Ne oynuyorsun diye sormuştur adam bir kere.
Yoksa nereden bilecek oğlum?
Minecraft'ı senin bilir oğlum, sen deden de oynamıyor muydu?
Oynuyordu. <laughs> Dedem RS.
Hayır DDRS.
Dede RS. <clears throat> Evet şimdi ne yapıyoruz Mertkan? Hiçbir şey yapmadık bu bölümde.
Ben şu an odun topluyorum, evin altına yerleştireceğim.
<laughs>
Ya sana ya eve yerleştireceğim.
Mertkan. Allah belanı. Yanlışlıkla bosluğa bastım.
<laughs>
Niye bu kadar güldün ki?
Oğlum sen düşerken falan ya da böyle korkunca çok nasıl desem şey gibi oluyor.
Ben düşerken sahilden sessizce.
Aynen. Böyle çok çok korkuyorsun sen.
Ya abi ben hani zaten öyle bir yapıya sahibim. Her şeyden korkmam da oyunlardan çok korkuyorum ya.
<laughs> Elin ayağın
Sanaldan çok korkuyorum.
sen Outlast oynasan demek ki
Sıçarım altıma.
ya bak evet.
Ciddi anlamda sıçarım ama. Hani
Bir bakıyorsunuz Doğukan bok bırakmış yere.
gerçekte böyle hani evin içinde ha, <laughs> evin içinde biri olsa falan hani böyle hani falan hiç ya, iplemem de oyunlarda bak ben oyuna kendimi kaptırdığım için böyle oluyor.
Patır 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 pata pata pata. Oğlum belli, sen acayip kaptırıyorsun ya.
Ya mesela işte anlatmış.
Çevir bakalım, çevir daha ne kadar çevireceksin.
Dur. Anlatmıştım sana internet kafede düştüğümü. Anlatmıştım değil mi?
<laughs>
Abi kafeci dışarı çıkartmıştı beni ya.
Anlatsın anlatsın, dur anlat.
Şey şimdi <clears throat> internet kafedeyim daha o zamanlar 7-8 yaşındayım. İlk defa bu korkunçlu karıyla tanışıyorum. Ne yapayım ben dur. Heh. İşte ilk başta tabii Ceza dinliyorum. Holocaust dinliyorum. Hiç unutmam o günü. Holocaust dinliyorum falan filan. Adam geldi uyardı dedi şarkıyı söyleme dedi, dinle dedi. İşte ben de tamam abi dedim. Gittim.
Onu söylemeye devam.
He. Sonra dedim hadi video izleyeyim. Böyle hani araba falan gelir ağaçların arasına girer böyle otobandan. Biliyorsunuzdur çoğunuz o videoyu. İlle ki korkmuşsunuzdur bir kere onda. İşte ilk defa izliyorum. Bu ne falan filan baktım. İsmi de arabaya bak falan filandı. <clears throat> Ben de açtım videoyu böyle kulaklık falan takılı. İzledim izledim izledim. Aa, oradan o şey ölü herif bir çıktı "Raa!" diye. <laughs> Ben kendimi arkaya doğru bir attım internet kafede. Düştüm yerle bir oldum. Sonra işte adam geldi çıkarttı beni. Babama falan söyledi.
Oğlum ne salak.
Babamdan ne azar işitmiştim biliyor musun? Sen dedi ne yapıyorsun internet kafede dedi.
O günden sonra bir daha internet kafeye gidemedi.
Gidemedim.
Ya ana.
Creeper.
Ne Creeper? Creeper.
Ya Mertkan evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir insan.
Top.
Top. Mertkan saçında kene var. Topla topla gene var. Mertkan yalnız bu bölüm hiçbir şey yapmadım ben biliyorum. Ben sadece çekiyorum etrafı yani. Sadece bunu var ya podcast yapsaydık daha iyi olurdu. Şimdi direkt podcast ne?
Peki o zaman bir şey yap.
Ne yapayım? Merdiven. <laughs>
Aynen merdiven yap sen. Yapamadığın şeyi yap.
Dur.
Of, içinde acıdı değil mi?
Ben giderken sahilden
Gemiler kalkar.
Ha.
Doğukan.
Ha.
Efendim. Ne yapıyorsun burada be?
<laughs> Seni.
Şşş.
Şşş.
Birader birader.
Efendim birader.
Sus.
Tamam.
Doğukan işte böyle bir şerefsiz insan.
35 bin abone olduk. İzmirliyiz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aa. Aa. Doğukan senden bir şey istem yapar mısın?
Ne isteyeceğim oğlum?
Git kum topla.
Ha bok.
Bir boka yara. Bak bir şey yapmıyorum diyorsun sonra git topla.
Kat çıkıyorum.
Kat çıkma, Creeper geliyor. Creeper ananı avradını buraya patlattın an.
Creeper geliyor.
Allahu Ekber. Aha fake attın. Çok fena fake attın Creeper'a.
İkinizi de öldürdüm be.
İkimiz de öldürdün derken what?
What the fuck is going on here?
Going on?
Hep zenci olmak istemişimdir ya.
Ben hayır istememişimdir.
Adama ya zenci olmak derken hani o rahatlıkta olmak istemişimdir.
Ben biliyorum sen neden istediğini.
Ya gerizekalı. Her şeyi erotizme bağlama, şimdi sıçacağım ağzına.
Ha. Öyle kafası kocaman kafa.
Ya oğlum sen ne gaysin be.
Ne alaka?
<laughs> Oğlum ben diyorum.
Ya git şey topla.
Ya dur ben kaç çıkıyorum.
Doğukan sıçacağım ama kafana.
Bana kafama mı?
Evet.
Yok ki bende kafa.
Şerefsiz. Efendim demen gerekiyor burada.
Aptalım ben.
Evet biliyorum. Kanka sabah yapsak mı ya?
Hayır hayır kanka yapmayalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
O.
Şşş.
O.
Oğlum bak bundan bak.
Oğlum bak.
<laughs> Bunun yüzünden başımız belaya girebilir, yapma.
Hapse gireriz. Hapse. Hapis.
Apis diye bir şey vardı lan.
Selamun aleyküm.
Biliyorum ben onu.
Apsis yalnız o.
Neydi o?
Apsis.
Neydi o?
Apsis apsis.
Ne işte ne işe yarıyor o?
Apsis. Bir şeyin apsisi vardı.
Silk Road.
Geometriyle ilgili bir şeydi.
Ya Allah kahretsin ya, al işte.
Ne?
Geometriyle ilgiliymiş, lanet olsun.
Sen çok akıllısın ya, o yüzden geri. Efendim.
Efendim.
Doğukan seni kadar salak bir insanı ben tanımadım biliyor musun?
Oğlum geçenki bölümde sen ses çıkarttın ya, ben korktum.
Ha oğlum çok komik olmuş orası be.
Oğlum fena korktum ya.
Selamun aleyküm.
Tamam artık Mertkan, kapat şu konuyu. Cidden bak.
Cidden mi?
Cidden. Cidden.
Çit mi? Çit mi yapacaksın?
Cheat.
Ne çit?
Evet.
Çit bildiğimiz çit.
Evet.
Efendim.
Cheat yani hile yapacağım.
Ya!
Uf, İngilizce espri be. Aga kralım ya.
Ben gideyim bari sen toplayayım Allah'ın öküzü.
Çok canım sıkıldı.
Canını sıkarım.
Ne yapmalıyım? İzledin mi sen onu?
Parmak değiştir.
İzledin mi onu?
Parmak değiştir.
Atmıştım ya video.
Parmak değiştir.
Onu demiyorum aptal.
Parmak değiştir. Ben sana diyorum işte çok fena laf.
Ya gerizekalı, onu demiyorum ya.
Parmağını değiştirmen lazım artık.
<laughs> Canım çok sıkıldı. Ne yapmalıyım?
Yeter artık, hep tek parmak olmuyor. Kanka ben sana bir şey isteyeceğim. Bak bana, bana bak, bana bak. Look at me now.
Buldum.
Arkandayım götoş.
Götoş mu?
<laughs> Bak. Keke şu evi kırsana şu. Şurayı.
Hadi bir yürü be gerizekalı.
Toggle don't fall.
Yapmana gerek yok, daha bir erotizm katıyor. Caz müzik eşliğinde.
Ah!
Geber. Geber.
Ya ananı skeletonunu ya.
İnşallah gebermişindir. Ne?
Ananı skeletonunu.
Ha.
Sen ne anladın, ne kadar şerefsizsin oğlum sen var ya. Allah belanı vere.
Bitti artık her şey Mertkan.
Neden? Oo inek. İnek inek. Allahu ekber inek.
İnek buldum ye. İnek buldun ye. Domuz buldun yeme.
Dark buldum kaç.
Doğukan buldum kaç.
Kat çıktım, çok da güzel oldu, çok da iyi oldu yani.
Sordun mu?
Neyse, videodayız.
Ya bak ölümle aa düştü. <laughs> Ölümle benim aramda duruyordu, ben düştüm öldüm. Gemiler kalkar yüreğim.
Bu limandan aman aman limana.
Öyle değil o. Allah'ın belası.
Ya şimdi aşağı in.
Oha süper bir yer buldum. Oraya spawn point çeksene.
Nereye?
Oraya.
Nereye?
Oha Doğukan. Manyak bir yer buldum. Oraya spawn point çek öyle gel. Neredesin lan öküz?
Burası mı manyak dediğin yer?
Sana ne birader?
Burası mı yani? Tam benimle dalga mı geçiyorsun Mertkan?
Öyle o zaman.
Öl o zaman. Bışık.
Şaka yapmıştım lan.
Kat çıktım, çok güzel oldu.
Ne katı çıktın?
Üst kat çıktım. Teras. Evet, bu bölümün sonuna gelelim artık çünkü
Hayır. Daha 15 dakika oldu.
15 dakika olmadı, tam 20 dakika olmuş.
15 dakika oldu, şu an bakıyorum.
Tam 20.
Ya kronometre açık, kafa atacağım şimdi.
Ha, kronometre açık. 15 dakika mı oldu? Sıkıldım da ondan ya. Bana öyle sıkıcı geldi. İzleyenleri düşün artık.
Kronometre açık kardeşim.
Kronometre.
Doğukan nometre.
Kro hayır metre.
Fark ettiysen cevap vermedim Allah'ın belası.
Sen giderken sahiller.
Week.
Domuz sesi miydi o?
Evet.
Ölü domuz.
Efendim.
En sevdiğim domuz ölü domuz.
En sevdiğim domuz Doğukan.
Çok komiksin Mertkan.
<laughs> Değil miyim?
Değilsin. Daha çok benim köpeğime benziyor, Luka'ya.
Luka değil yalnız, onda başka bir şey.
Luka'ya.
Değil yalnız.
Benden emin bileceksin gerizekalı.
Ya senin köpeğini benden iyi mi bileceksin? Salak salak ya.
<laughs>
Komik mi?
Evet.
Sence bu dediğini ananı creeper'ını babanın boku.
<laughs> Babanın boku.
İki blokluk yer var, oraya girmiş itin çocuğu.
Şşş, küfür etme lütfen arkadaşım.
Efendim.
Lütfen kardeşim.
Efendim.
Lütfen, lütfen Creeper'lara daha saygılı olalım.
What the Creeper.
Creeper'lar için lütfen
Bak bak bak, nereye geliyorsun acaba? Nereye geliyorsun acaba?
kapınızın önüne lütfen bir bardak su koyun.
Babam benim.
Babam benim mi? Baban Creeper mı?
Ya salak salak salak.
Ben ne diyorum sen anlıyorsun. Kızım sana oğlum sen efendim.
Ya Mertkan sussan artık be. Aa, ayrıca 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Bayramımız hatta.
Evet öküz.
Pardon, kusura bakmayın. İmla hatası.
<laughs> Ne hatası? Öküz hatası mı?
Ne bileyim. İmla neydi lan?
Abi Allah'ını seviyorsan bir yanıma gelsene. Bir yanıma gel. Ne olur bir yanıma gel.
<laughs> Oğlum bunun burada ne işi var lan?
Gel çek. Buradan kazıyordum keke.
<laughs> Aktı geldi.
<laughs> Aradan geçti öküz. Hadi öl de eve git öküz.
Öldür. Şu gaybana dünyada varını yoğumu al. Hepsini yanına.
Sus.
Hı?
Oğlum şarkı söyleme şöyle videolarda ya.
Söyleyeceğim lan sana ne?
Söyleme şerefsiz.
Söyleyeceğim. Yarına gideceğim hanımın.
Allah belanı versin o zaman seni şerefsiz.
Çok ağır yalnız ha.
Oğlum niye bu şeyler şey oluyor ki şeyi?
I came in like a Söylemesem bile şarkı.
Wrecking ball. Oğlum bu yapraklar niye şey oluyor?
Ya aralarına şey koyman lazım. Odun falan koyman.
Ne koyacağım? Ne?
Yakınlarına. Yakınlarına odun falan koyman lazım.
Salak altında pas oldunlar zaten. Giri.
Shut the fuck up and enjoy the music.
Oğlum baksana bir.
Ya ne bileyim Mertkan, Allah Allah, Allah onları öyle yapmış.
Oğlum bir bak.
Doğanın kanunu bu.
Sokarım doğasına. Kaç dakika onu kapatacağız?
20. 20'şer bir şey yapalım.
Tamam. Ha?
Ha, hep biliyorum hepiniz böyle 40 dakika yarım saat falan istiyorsunuz ama. Aa, shift'e basamadım.
Bir dakika var.
Kaç dakika var?
2 dakika var. 30, 35 geçiyor, 37 geçe bitecek. Oha anasını satayım, 17 geçe başlamışız. I came like the rain. Bak şimdi bir dakika bir şey soracağım. Oraya niye gidiş yaptın?
Köprü yapacağız. Köprü medeniyetin simgesidir Mertkan.
Hadi.
Ne hadi?
Hadi gel. Hadi. Hadi.
Dın dın dı dın dın dı dın dın dı dın.
<laughs> Al.
Dın dın dı dın dın dı dın dın dın.
Ben
Dın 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 dın. Dın dın dı dın dın dı dın dın dı dın dın dın.
yeter tamam bu kadar şımarmak.
Sen şimdi arıyorsun Mertkan.
Bir dakika.
Hadi bir dakikada şu köprünün hemen temelini atalım.
Ya atsan bana ne be, ben aşağısını yapıyorum.
Tam bokumu yala.
Seni yapıyorum. Efendim.
Bokumu yala.
Efendim.
Bok.
Yeah.
Sen.
Ya sen yukarı niye öyle kat çıktın ki? Yanlış çıkmışsın mal.
Çok da güzel oldu bence, hiç şey yapma ya.
Hayır kırıyorum.
Hayır kırma. Sakın kırma. Onda benim var ya 15 dakikalık emeğim var. Ağzını burnunu kırarım. <laughs> Dokundum öldü. <laughs>
<laughs> Salak bir de kurtulacağını düşünüyor.
I came here like a wrecking ball. Uf, havada vurdum be.
Ya yapma, kırma üst katı.
Dur şimdi bir dakika bir dur. Bir dakika dur. Kanka bak ben şey de düşündüm. Bak bir.
Çabuk söyle, videoyu kapatacağız.
Gelsene öküz.
Bir dakika dur.
Bunu göstereyim bitirelim.
Lag girdi.
Ne girdi?
Lag.
Zaten diğer bölüme bu camlar falan biter.
Tamam söyle hadi, ne yapalım.
Heh. Buraya bir kat daha cam çıkacağız. Üstüne de bir kat Spruce Wood Planks'ten çıkacağız.
Tamam.
Ama bu köprüyü bence kır. Çok kötü olmuş.
Tamam, onu ayarlarız.
Tamam o zaman burada bir bölüm sonuna gelelim.
Tamam, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bitirişi hep ben yapıyorum zaten, sana bunu fark ettim az önce. Evet, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar.
Dur dur düşerken kapatalım.
Ya tamam. 3 deyince atlayacağız. Lag var ama bekle.
Hadi gel. Buraya gel buraya.
3 kata çık. En üst kata.
Hayır burada.
Tamam geldim. Dur bekle, şey lag gitsin.
Gel. 3 deyince atlayacağız. 3 deyince atlayacağız.
Lag gitsin, lag gitsin.
Lak gitsin lak gitsin. Hoşçakalın. Bak hoşça 3, 2, 1 diyeceğiz, bir de atlayacağız tamam mı?
Tamam. Tamam hadi. 3 2 1.
2, 1. Hoşça.
Hoşçakalın.